Şimdi size okulu tanıtıyorum. Burası kızımın okulu. Hemen dönüyorum. Burası da evimiz. Ne kadar yakın olduğunu siz görün. Şimdi geri kalan kısma da devam ediyorum. Evet, nerede kalmıştık? Ee, geldik okula randevu almaya. Ee, kızımla ve eşi, eşimle beraber görüşmek için. Hmm, şansımıza okulun müdürü de vardı. Rehberlik öğretmeni de vardı. Pedagog daha doğrusu. Ee, baş, dedi ki biz Türkiye'den geldik. Herhangi bir şekilde e, Sırpça bilmiyor, bilmiyoruz. İngilizce de bilmiyor. Özellikle söyledim. Çünkü soran kişiler var. Çocuğum Sırpça bilmiyor, İngilizce bilmiyor. Orada nasıl yapacağız? Buna istinaden ortak bir konu olsun diye. Ha, bu arada bir tek İngilizce biliyor benim kızım. Onunla ilgili sıkıntı yok çok şükür. Ama Sırpça sıfır. Neyse, okula geldik. Dedik böyle böyle anlattık durumu. Dedi ki sizi dedi önce dedi yönlendirmemiz gereken yer var. Böyle kafamıza göre şak diye insanları alamıyoruz. Tamam dedim. Ee, sonrasında e, bizi Yeterlilik Ajansı diye bir yer var. Oraya gönderdi ilk. Bu arada yorumlara yazarsanız ben size e, özelden de e, D M'den de şey konumlarını atarım. Yorumlarda ne istiyorsanız. Sorduğunuz her soruya karşılık. Hemen öncelikle size şeyi vereyim. Ee, şöyle bir gittiğimizde böyle bir evrak verdi. Dosya daha doğrusu. Bu bir kitapçık. Aşama aşama ne yapmanız gerektiğiyle ilgili. Ben direkt size sayfasını açtım. Burada işte şunu, şunu, şunu yapın bize dedi. Bunlar nedir? İşte birincisi diplomanın orijinali var mı? Yani karnenin. Ee, var. Öğrenci belgesi var mı? Var. Tamam, sıkıntı yok. Sonra dedi bunlarla ilgili bir de dedi e, ödeme belgesi olacak dedi. E, ortalama sekiz bin dinar kadar bir ödeme. Bunu dedi yapmanız gerekiyor. O da şöyle bir evrak. Ondan sonra daha sonra bir de bir e, üç dört sayfalık bir evrak var. O evrakı doldurmanız gerekiyor. O da şu tarz bir evrak. Sonrasında bunları doldurduktan sonra, ödemeyi yaptıktan sonra bize geleceksiniz dedi. Ve belirt-, bize geldikten sonra biz sizin işlemlerinizi yapacağız dedi. Bu arada e, normalde bu prosedür altmış güne kadar sürebilen bir prosedürmüş. Ama zorunlu ya sonuç olarak ilköğretim e, sekizinci on ikinci sınıfa kadar. sekiz gün ila on gün arasında bu işlemleri hallediyorlarmış. Üniversite kısmını altmış güne kadar bekletebiliyorlarmış yurt dışından gelen öğrenciler için. Ee, neyse bu biz gidip bütün işlemleri başlatmak için Ee, aynı zamanda şimdi tercüman gerekiyor. Tercüme ettirmemiz gerekiyor. Türk konsolosluğuna gittik. Ee, ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz bilmiyoruz çünkü diye. Ee, bu arada Türk konsolosluğunda isterseniz konumunu ya yorumlarda yazarsanız atarım. Hani bilmeyenler için. Dedi ki buna biz değil hemen yan binamız var dedi. O da e, elçilik binamız. Onu da e, eğitim müşavirliği kısmı. kısmı. Ee, burada hatta sağ olsun Şeyhmuz Bey ilgilendi bizimle. Dedi tercüman var dedi. Bu yapabilirsiniz istiyorsanız dedi. Dedik tamam. Çünkü zaten tercüman arıyorduk. Tercüman e, iyi oldu. Bu şekilde şu an biz işlemleri başlattık. İşte ev dönüşmesi vesairesi falan. Önümüzdeki hafta içi de evrakları teslim etmiş oluruz. Teslim ederken de tekrardan bunun videosunu çekerim. Hani bakın teslim oldu, artık kayıt aşaması oldu vesaire gibi. Çünkü okul dedi ki bu işlemleri yapıp getirin. Biz hani ona göre kaydınızı alacağız. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı yok dedi. Ee, buna istinaden başka söylemem gereken ne var? Düşünüyorum, düşünüyorum. Bu arada bir saniye not aldım bayağı bir. Her soruya hemen hemen cevap verebilmek için. İki saniye bakıyorum. Kusura bakmayın. Evet, konsolosluğu söyledim size. Müşavirliği söyledim. Öğrenci belgesi tercümanı söyledim. Günü söyledim. Ee, heh. Ee, okulun evinizin en yakın hangi okulsa oraya kayıt işlemlerini yeterlilik ajansı gönderiyor. Yani diyor ki adresiniz şuysa bu okula gidip kayıt yaptırabilirsiniz diye. Ama biz aynı zamanda elçilikten de rica etmiştik. Yani pardon müşavirlikten müşavirlikten de rica etmiştik. Hani bilmiyoruz nasıl yapabiliriz diye. Ve buna istinaden dedi e, biz hani herhangi bir şekilde maddi anlamda öğrencilere bir desteğimiz yok ama kula, yön, prosedür neyse bununla ilgili isterseniz e, yardımcı olabiliriz dediler. Ve bununla ilgili e, bununla ilgili de yazışmaları konusunda yardımcı oluyorlarmış. Ee, düşünüyorum bu arada, kusura bakmayın, çok şey var. Çok soran var. Çok, her soruya bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum videonun içinde ki bu soru eksik kaldı, bak bunu cevaplamadınız diye gibi gibi. Ama bu arada dediğim gibi yorumlara yazarsanız eğer mümkün oldukça her birine dönüş yapmaya çalışıyorum. Yazıyorum. Ee, bunun haricinde başka özel okul kısmına gelirsek de ha, devlet okuluna ben devam edeyim. Biz şimdi burada oturmaya devam edeceğiz. Ve bu yüzden de Sırpça öğrenmesini istedik. Sırpça öğrenmesine devam etmesini istediğimiz için de devleti tercih ettik. Ama şöyle bir durum da var. Diyelim ki ben geldim.
Oturumumu aldım. Ama ben ı-ı, bir sene kalacağım en fazla. Belki sonra ailemi de alıp gideceğim. Yapamam ben burada. Ben Avrupa istiyorum derseniz, çocuğum Sırpça öğrensin istemiyorum derseniz o zaman yabancı okullar. Yani ee, o araştırdım. Onların da videosunu topluca bir video yapacağım ama e, Prima var, British var, e, ne vardı? Brook Hill var. E, bir tane daha okula gidecektik. Cartwheel var. E, bunlar var mesela. Bunların iki tanesine gittik. Ama bu okullar ortalama on bin ile on iki bin euro bandı arasında olduğu için, yani şimdi bütçe olarak da zorlamanın da bir anlamı yok. Zaten biz burada kalmak istiyoruz. Dili öğrenmek istiyoruz. Adapte olmak istiyoruz. O yüzden de devlet okuluna gitsin istedik. Hem arkadaşları da olsun istedik. Ee, onun haricinde e, sınıflar. Sınıfları soracaksınız kesin. Devlet okulunda sınıflar yirmi sekiz kişilikmiş ortalama. Ee, tam emin değilim ama yirmi sekiz olarak anladım konuşmada. Eğer yirmi dokuzsa sınıfı direkt bölüyorlarmış. Ee, bununla ilgili mesela biz çocuğa, çocuğumuza, kızçemize ekstradan Türkçe, Sırpça bilen bir e, hoca tutacağız. Neden? Arayı kapatsın diye. Yapacak bir şey yok. Adapte, hızlı adapte, ne kadar hızlı adapte olursa bizim için o kadar iyi. Ama bunu siz gelmeden de kendi ülkenizde yapabilirsiniz. Mesela şöyle, ben önümüzdeki dönem ortasında geleceğim. Bulun oradan bir öğrenci, Sırpça öğrencisi, Sırp öğrencisi Türkiye'de eğitim alan. Aynı zamanda da e, ders aldırın. En azından mesela A bir seviyesi, İngilizce A bir seviyesinde bile burada biliyor olsa bilgi bilgidir. Çünkü seviyeye gelmiş olur. Şimdi biz üçüncü sınıfı bitirdik. dörde buradan başlayacağız nasipse. Otomatikman ne olacak? Ee, okul başlayacak. beş on güne başlayacak. bir Eylül'de başlayacak burada. Ama biz devam edecek. Ne kadar devam eder bilmiyorum özel dersler. Devam etmek zorunda seviyeye gelinceye kadar. Evet, zor bir dil mi? Zor bir dil. Ama öğrendiği zaman da şimdi sadece Sırplar değil, Karadağ bu dili bil-, Makedonya, Bosna, Hersek kısmı olması lazım. Yani sonuçta Kiril alfabesi. Rusya da bunun içine giriyor. Tamam, birebir aynı harfler değil. Yani e, hepsinde A, A değildir belki ama totalde bir iki yüz milyon civarı insan ortalama bu dili konuşuyor diye düşünüyorum. Kendi yorumumu yapıyorum ama tamamen şey ukalalık da olsun istemiyorum. Hani çok mu biliyorsun? Yo, değil. Hani araştırma istinaden söylüyorum. Yanlış biliyorsam da yine yorumlarda siz beni düzeltin. Bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Gocunmam yani. Bilgi bilgidir.
Neyse, eee, özel kısma gelirsek de, he, de- devlete gelelim tekrardan. Sınıflar ayrılıyor. Zaten sizin çocuğunuzun hani yabancı olduğu biliniyor. Burada işte sonuçta Hristiyan bir ülke. Eee, din dersinden muaf olabiliyorsunuz. Benim çocuğum Müslüman, ben istemiyorum derseniz bu dersten muaf olabiliyorsunuz. Onun haricinde ahlak dersi muhakkak alıyor. Eee, spor dersi zaten alıyor. Eee, matematik dersi alıyorsa, a, normalde alıyor. Ama, eee, şöyle, şimdi Sırpça daha yeni öğrenmeye başladığı için birebir sınavlara vesairelerdeyken tam, eee, dipnot, kaynaştırma öğrenciliği diye bir kavram yok burada. Aslında bir nevi bam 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 gibi bir şey ama, eee, yardım, mütevazilikten yardımcı oluyorlar. Öyle söyleyeyim. Bir de yine bir dipnot. Çok şükür hani bilmiyorum artık bana olan bir şey mi ya da iyi niyet düşüncesinden midir? Kötü insanla çok şükür hiç denk gelmedim. Hani elim yandı. Direkt, eee, eczaneye gittiğim anda kadın pansumanından yarasına kad-, yaram, yaraya kadar ilgilendi. Okula geldim. Hani normalde direkt randevu verip ondan sonra alıyorlarmış. Ben direkt görüştüm. Ya bilmiyorum, o, bu tamamen niyetten kastediyor. Kast, niyet bence. Eee, ilk başlayanlara birinci sınıf anaokulu öğretmenleri destek veriyormuş. Çocuğun seviyesini yukarıya çıkartabilmek için. Eee, seviyeyi yukarıya çıkarttıktan sonrasında da normal sıvı sınıf neyse ona devam ediyor. Evet, zor bir dil. Kiril alfabesi zor bir dil. Ama, eee, seviye getirebilmek için de buna ekstra yöntemler harcamak gerekecek. Ne olacak? Bizim gibi ekstradan Sırp öğretmeni bulacağız, başlatacağız, eğitimini alacak, seviyesini yükseltecek. Belki ilk bir senesi kötü geçebilir, anlaşamayabilir ama bundan sonra hayatı değişmiş olacak. An-, biliyor olacak yani, Sırpçayı biliyor olacak. Sırpçayı bildiği için diğer insanlarla konuşabilecek. Ha bu arada çocuklar burada Sırpça sadece mi öğreniyor? Evet, belirli bir yaşa kadar Sırpça sadece öğreniyorlar. Dördüncü sınıftan itibaren yabancı dil başlıyor burada. Bizimki Türkiye'de çocuklara ikinci dil ya, nasıl İngilizce gösteriyorlarsa burada da aynı. Ama, e, buradaki çocuklara bakıyorum ben. Evet, e, şakır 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 değil ama çok böyle birbirlerini anlayacak şekilde yabancı bir çocuk, İngilizce, İngilizce bilen bir çocuk gördükleri zaman konuşmaya çalışıyorlar. Bir şekilde konuşuyorlar da. Çünkü anne baba, aile burada, burada muhakkak ikinci dil ya İngilizce biliniyor. Bu net yani.
Bilmeyen şu zamana kadar iki kişi denk geldi. O da belki de yaşından dolayıdır. Onu da tam bilemiyorum. Ee, başka ne var düşünüyorum. Kusura bakmayın. O kadar çok not aldım ki. Ee, başka başka başka. Ee, özel kısma geleyim. Şu an devletle ilgili çok aklımda başka bir şey kalmadı. Bütün notları aldım ama yine dediğim gibi bilemediğim bir şey olur. Ee, bu konuyla ilgili bilginiz var mı diye sorarsınız, yorumlar yazarsanız. Benim de bilmediğim bir şey ya da bilip de notlarımın arasında tela, tela, şu an telaffuz edemediğim bir şeydir. Hani unutmuşumdur. O zaman e, yine siz yorumlarda belirtirseniz ben bilme açıklamaya çalışırım, yardımcı olmaya çalışırım. Bilmediğim bir şeyse de okul dibimde, gelir sorarım yani, ne olacak. Onun haricinde özel kısma gelelim. Şimdi buradaki özeller Türkiye'deki özeller gibi değil. Ben hepsinin genelinden bahsedeceğim. Okul okul ayrı gireceğim daha sonra ama genelinden bahsedeyim, hemen hemen yüzde yetmişi aynı şeyi söylüyor çünkü. Ee, Türkiye'de yemek ve eğitim hepsi bir paket şeklinde veriliyor. Kırtasiye, yemek, eğitim, yok kırtasiye değil. Yemek ve eğitim bir paket içinde veriliyor. Kırtasiye, kıyafet vesaire hepsi ayrı veriliyor. Ama burada eğitim tamamen işte kırtasiye, kitap vesaire falan eğitimle bir veriliyor. Yemek ayrı tutuluyor. İşte bazıları diyor ki ben Müslümanım, çocuğum domuz yesin istemiyorum. O yüzden yemeklerinizi istemiyorum. Bazıları diyor ki evet ben Hristiyanım ama domuz alerjim olabiliyor. Bazıları ben vejetaryen yetiştiriyorum çocuğumu diye. Ya bu tamamen özel okulların açıklaması bu arada. Ben onların cümlesini söylüyorum. Hani kendi uydurduğum bir şey değil. Ee, zaten bir tane video çekmiştim. O var. Görürsünüz. Neyse devam edelim. Şimdi ee, özellerde eğitim ve kırtasiye, ekipmanlar, hmm, geziler, tiyatrolar, ee, Sırbistan içinde fark etmiyor. Sinemalar, hepsi bunlar bir paket. Ee, o ayrı. Yemek işte değişiyor. Tamamen o sizin tercihinize kalmış. Ama oradan yiyecek olsanız, evden de getirecek olsa çocuğunuz yemekhanede yiyecek. Sınıfta değil. O konuda netler. Ee, onun haricinde burada bu arada kedi değil karga var. Her yerde karga var. Sağımda karga var, solumda karga var. Neyse devam edeyim. Ee, Yemek ayrı, evet onu söylemiştim. Ee, yabancı dil olarak şimdi Sırbistan, Sırp dili muhakkak zaten gösteriyorlar. Sırpçayı gösteriyorlar ama az. İki ders ya da üç ders. Çünkü şimdi onlarda da şu var. kırk dört milletten diyor insan geliyor diyor. Herkesin seviyesi aynı değil diyor. Benim onları eşitleyebilmem lazım diyor. Bu yüzden İngilizceyi kim ne kadar biliyorsa girişte önce bir değerlendirme alıyorlar. Seviyeye göre sınıfa yerleştiriyorlar. İngilizceyi böyle çok rahat, biz şu, ben şu an nasıl Türkçe konuşuyorsam birinci senenin sonunda konuşabilecek, yazabilecek, anlayabilecek kapasiteye getiriyorlar. Bunun garantisini veriyorlarmış. Ama dipnot diyorlar, çocuğunuzun anlama kapasitesine bağlı. Ona ben bir şey diyemem. Bir de e, okullarda genelde yüzde doksanında domuz eti kullanılmıyormuş. Kullanılmamasının sebebi hani gelen çoğu yurt dışından insanların Müslüman olduğundan dolayı. Ee, diğer bir konu, ben böyle aralarda böyle parça parça giriyorum ama artık konunun giriş geliş sonuç kısmını aslında ben bayağı bir not almıştım ama şöyle göstereyim. Böyle konuşma karışınca devamına aklıma geldikçe konuşup arada notlarıma bakıyorum. Ee, onun haricinde şöyle söyleyeyim, bazı okullarda yüzme dersi var, bazı okullarda yüzme dersi yok. Bu sorunlardan biriydi. Bazı okullarda yabancı dil ekstradan ne gösteriliyor? Fransızca var, Almanca var, İspanyolca var. Ama bazı okullarda bunlar ekstra ücret. Diyorlar ki biz İngilizce ağırlık çalıştırıp çocuğunuza İngilizce öğretiyoruz. Bu yüzden diğer yabancı dersler ee, şey e, ekstra ücret. Okul sorusu mesela bizde şöyle bir şey, çalışıyoruz ya Türkiye'de çalışıyoruz, ediyoruz. Ne yapıyoruz özel okulda? Diyoruz ki altıya kadar çocuk okulda kalacak. Tamam. Okul tamam diyor, bununla ilgili bir sıkıntı yok. Burada saat üç, üç buçuk, bazı okullarda dörde kadar. Okey. Sonra kulüp dersleri seçiyorsunuz yine onu en başta. İki tanesi, bazı okullarda üç tanesi ücretsiz, geri kalan ücretli. O da ortalama bir iki saat sürüyor. E, oluyor saat beş falan. Daha çocuğum okulda kalsın istiyorum diyorsanız onu ekstraya tabi alıyorlar. Diyorlar ki para peşin, kırmızı meşin. Yapacak bir şey yok. Yani özele gönderiyorsan diyor birazcık diyor seviyoruz. Yani sevgi gösterisinde bulunuyorlar. Öyle diyelim. Ee, şimdi yine bir diğer konu özellerde taksit, para. Peşin ödersen indirim yaparım diyor. Peşin ödemezsen taksit olursa çoğu okul üç taksit istiyor. Giriş, ortada ve sonda. Yani sonda dediğim ikinci dönemin ortası gibi düşünün. Hani yine son değil. Ee, ama de, diyorsan ki mesela ben dedim ki benim bütçem o kadar yok. Yani üç taksitte ödeyemem, im- imkansız dedim. Bana minimum dedim sekiz taksit, dokuz taksit lazım. Çünkü bu da diğer sorulardan biriydi. Kaç taksitte ödeniyor, nasıl oluyor diye. Ben de ona istinaden hemen, e, dedim ki ben dedim iki taksitte, üç taksitte ödeyemem. Bana dedim minimum dedim. Yani sekiz, altı ile sekiz taksit arası. Yoksa dedim yazdıramam. Hani ben bunu düşünerek dedim sizi tercih edebilirim. Ondan sonra, e, biz bunu bir finansla görüşelim diyorlar. E, bu arada özellerde sınıf on iki ila küçük sınıf, e, on beş kişi en fazla. Bu arada yarı dönemde, dur diğer hemen şeyi cümlenin başını tekrardan şöyle alayım. Sınıf on iki ile on beş kişilik. on beş kişilik dedikleri büyük sınıfmış. Ama standartları on iki sınıf. Bunu da geç söyledik. Şimdi, e, farz edelim ki dediniz ki ben videodan şu an memnun kaldım. E, şimdi diyelim ki, e, ben sınıfı söylemiştik, taksitleri söylemiştik. Heh, taksitlerini dur bitireyim. Ee, finansla görüşelim diyorlar. İlk başta bir ama sonra maille tabii ki yardımcı oluruz. Siz hani düşünün yeter ki modunda olabiliyorlar. Ee, yani taksit konusunda yardımcı oluyorlar. Bazı okul sekiz taksit, on, dokuz taksit yaparım ama ekstra zam koyarım diyor. O da onun tercihi. Saygı duyuyoruz, yapacak bir şey yok. Ee, bir diğer notuma bakacağım. Diyelim ki şimdi bu videoyu izlediniz. Bir de araştırıyorsunuz. İşte atıyorum buraya gelip kalmak istiyorsunuz, oturum alacaksınız vesaire yapacaksınız ama bu ortalama, ee, birinci dönemi bitiriyor olacak. İkinci dönem. Ne oldu? E benim çocuğum yarı dönemde orada nasıl okuyacak? Ben bir seneyi kaybedeyim, önümüzdeki sene geleyim. Yok, öyle bir şey yok. Onu da sordum. Dedim ki, e, şimdi benim bir arkadaşım var dedim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Dedim benim bir arkadaşım var. Bu arkadaşım dedim, e, yarı dönemde gelecek eş, e, çocuğuyla beraber dedim. Yo, alabiliriz dedi. Sınıfta yer varsa dedi sıkıntı yok, alabiliriz. Ödemeyi ona göre yapar dedi. O miktarı öder. E dedim tamam o zaman. E, kıyafetler serbest bu arada. Dipnot değil, direkt söyleyeyim. Okullarda kıyafetler serbest. Bununla ilgili rahat. E, sadece şey yapıyorlar mesela sporda herkes eşit olsun diye spor kıyafeti, e, veriyorlar. Şort, tişört ya da kışlık için ona göre veriyorlar. Çanta veriyorlar. E, dediğim gibi okul kırtasiyesinin içinde bunların hepsi giriyor zaten. E, özel okulla ilgili başka ne söyleyebilirim? Ya genel olarak bu.
Ee, şimdi iki tane daha okul var gideceğim önümüzdeki hafta, özel okul. Onları da bitirdikten sonra tamamen özel okul bilgisi olarak ayrıca bir video yapacağım. Onlar da ne zaman olacak? Salı, çarşamba, perşembe. Perşembeden önce olmaz. Perşembe günü en erken olur ee, o videomda. Ee, diğer bir sorunuz. Şimdi ben video çekiyorum. Yani ben çalışmıyorum. Eşim çalışıyor. İşte biz oraya gelmek istiyoruz. Nasıl geleceğiz? Olabilir. Şimdi bir sonraki soru ki bundan bu hafta dört kere soran oldu. dört mü beş mi ne? Ya biz oraya geleceğiz ama çalışacağız ama e, Wolt diye bir şey duyduk, Glovo diye bir şey duyduk. Tam olarak bunlar nedir? Ya şimdi arkadaşlar ben bunlarla ilgili tam bir şey bilmiyorum. Yani ne söylersem de size yalan söylerim ama şöyle bir şey yapabilirim. Şimdi bu hafta otururum, araştırırım. Tam olarak nedir, ne değildir. E, eşime sorarım, çevreme sorarım. Tam bir araştırma yaptıktan sonra, hatta bunlarda çalışanlar varsa ben onlardan rica ederim, beraber video çekeriz. Anlatsınlar birebir neyse. Çünkü evet, duyuyorum, çok yalan dolan var vesaire var. Olmasın, haklısınız. Niye dolandırılmaya gerek var ama sağ olsun Türk'ü Türk seviyor. Yani şimdi de yalan değil. Neyse, işin özeti, ee, iş konusunda önümüzdeki hafta olursa nasipse olur. Ama olmazsa bir sonraki haftaya ben bununla ilgili tam bir bilgiyi öğrenmiş. Gerekiyorsa canlı yayın açarım. Beraber soru cevap şeklinde ya da gerekiyorsa ee, video çekeriz. Buluruz birisini. Otur derim. Çalış, onunla beraber soru cevap şeklinde yaparız. Video çekeriz. Ee, diğer bir konu, bir, bir konu daha var. Bir saniye notlarımın arasına bakıyorum. Evet, haklısınız. Bayağı bir ev videosu çekip koydum. Koymaya da devam ediyorum. Abla ev yok mu? Abla ev istiyorum, bana yardımcı olur musun? Şimdi benim kendi tuttuğum emlakçıyı ben yazdım. Onun haricinde arkadaşlarım tuttuğu emlakçılarla da bu önümüzdeki hafta görüşeceğim. Onlardan hangi evleri öğrenirsem hepsini sizinle teker teker paylaşacağım. Zorunlu, e, zorunlu şu an aynı zamanda karşıdan bir beyefendiyle görüşüyorum. <laughs> Ay neyse.
Tavşan. Arkadaşlar yanında tavşan.
Evcil hayvan tavşan.
Ya. Şu an videoyu kesebilirim. Tavşan var. Tavşan seveceğim. Evcil hem de. Neyse. Hemen konuya geri dönüyorum. Ee, konudan saptım, kusura bakmayın. Evle ilgili e, emlakçılarla görüşeceğim. üç ya da dört tanesinden şu an randevu talep ettim. Kendimki dahil olmak üzere. İnşallah zorunlu emlakçılığa girmem sizin yüzünüzden. Çünkü hiç bilmediğim bir alan. Abla ev var mı? Abla bana evi tut. Abla evi tut. Abla evi tut. Ya ben şurada video çekecektim ama olay eve döndü. üç dört tane evden sonra. Yani bilmiyorum, Allah büyük ya. Yapacağız, yapacağız artık bir şeyler. Hepinize bir şekilde yardımcı olacağım. Yani ev konusunda haber bekleyin. Ne diyeyim artık. Aynı zamanda e, ama muhakkak yorumlara yazın. Hani ne yaptın abla? Ya, devam buldun mu abla? Konuştun mu abla? Ee, ne yap yazarsanız hani en azından ben de e, bana soran insanların bulup bulmadığını öğrenmiş, ona göre yardımcı olmuş olurum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, eminim, umarım, umarım memnun kalmışsınızdır. Memnun kaldıysanız bir yorumunuzu beklerim, bir like'ınızı beklerim. O parmaklarınızdan, o güzel parmaklarınızdan, standart derler ya, o güzel parmaklarınızdan bir like efendim, bir beğeni, efendime söyleyeyim, bir yorum, takip edin. Ay ne diyeyim, ben de istiyorum ya. Benim neyim eksik, bana da aynısını yapın. Görüşmek üzere.